Süheyla da bugün evleniyor.
Bunlar da erteledi ya.
Çiçeklerin canlı gibi gördüm bir an ama. Gelin anası hazır mı? Nasılsın canım? İyi misin? Nasıl hissediyorsun?
İyiyim.
Çok, çok güzel oldu. Fark ettin mi bilmem. Evet, sizleri de yakından alalım. Gülden abla nasılsın? Mutlu musun?
İyiyim, çok mutluyum.
Anneanne olarak değil mi de? Elif'ciğim sen? Koymayayım değil mi? İstemiyorsun. <laughs> Öyle bir baktım ki. Evet arkadaşlar, Kıbrıs'tan merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Gülden Hatun'u bekliyoruz. Gülden gelini bekliyoruz. Buradan konvoy oluşturmak istiyor. Eskiden çok yapılırdı. Bilenler bilir. Şimdi de çok fazla yapılmıyor ama güzel bir etkinlik. Düğün, sünnet hepsinde yapılırdı biliyorsunuz. Kızımızın kınasında eksiklikler oldu. Atla gezdirmemiz olacaktı. Atla gezdirmemizi iptal ettik. Folklor oynamak için ekipler olacaktı. Bazı Kıbrıs özgü detaylar olacaktı. Onları da yapamadık. Ama güzel bir kına yaptık. Çok güzel bir kına gecesi oldu. Tabii Ümit Bey kına gecesini göremedi ama düğün kısmet canım. İnşallah düğününü göreceğim. Şimdi bekliyoruz. En son biz çıkarken herkes ayrılmıştı oradan. Anneannesi ve annesi kaldı. Ve damat bey gelip gelinimizi alacaktı. O sahneyi de orada olup çekmeyi isterdim ama paylaşılmak bir yana orada olup o görmekte. O kendisi zaten düğün videosu hazırlar, görürüz oradan. Şimdi birkaç araba geldi. Bekliyoruz. Birkaç araba da arkamıza geldi sanki. Yardım isteyecek mi Gülden?
Yok tamamdır.
Hadi yüklen bakalım. <laughs> Yüklen canım. Kuşak bağlama olacak mı?
Yok.
Tamam.
Koridor kadar.
Ben şuraya durayım, engel olmayayım.
Aha.
Hani abi burada da gel. Şeyleri alsın odadan. Alacağım.
Oo, ışık çok güzel.
Bekle.
Geç canım.
Uçak bağlayacaksan yani geniş yer var mı?
Salon.
Merdivenin içine yapsak.
Yani.
Niye? Salon olmaz mı?
Tamam, böyle birazcık.
Ya da sen gel gir buraya. Bu boşluğa gir.
Ben girersem ben buradan alırım.
Bir tane çekildik be.
Bağlama işlemleri daha.
Annem.
Hadi koş yani.
Hadi koş.
Koş koş yani.
Ne çekersin?
Koş yani gel.
Gelin evi.
Bak, uçağı bağlayacaksan ikinci turdan sonra çok yavaş bağlaman lazım. Çünkü videodan fotoğrafa geçeceğim.
Ha.
Okey.
Nasıl yapacak?
Üç, bir geçir düğümle çöz, geçir düğümle çöz.
Yani beline çıkarıp geri takacaksın 3 defa.
Bir saniye daha.
Gülden bak bir dakika tutalım.
İstersen prova yap önce bir.
Tamam.
Yok ya, gerek yok buraya.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yavaşçık yavaşçık. Tamam.
Evet.
Bunu bağlı tutacağım. 3 oldu.
Böyle kalacak.
Yok, geniş bir düğüm at, sonra çıkar isterse.
Şey fiyonk.
Sen bir fiyonk yap, sonra çıkarır onu.
Ha fiyonk yap.
Hediye paketi.
Evet, güzel oldu.
Yes.
Evet. Oo, canım ya.
Ha.
Böyle anne seni de atayım.
Evet, bir saniyecik.
Tamam, bütün gece ağlarım artık ben.
Bozmak istemedim. Bir de bağlarmış gibi yap, fotoğraf alayım.
Ha şey yapalım tamam.
Tamamdır. Şimdi bir daha öp.
Yes.
Tamam.
Yes.
Tamam.
Kalacak bağlı.
Kalsın hadi şimdi salona gelineceğim de şey yaparım çıkarım.
Evet, güzel olur merdivende de.
Şimdi zaten kapatacağım her şeyi.
Ha.
Ayırdım ben ya. Ama şeyden apartmandan çıkacağım odama.
Evet.
Dur bir de öyle.
Bak bunları alacağım.
O zaman almayın onu buraya.
Yok, merdiven inerken al, biz gelmeyeceğiz şimdi birazdan. Sen inişi istediğin gibi yap canım, biz sonra ineceğiz.
Sen en çek ya.
Yok yok yok, ben girmeyeyim. Belki kullanır videolarını.
Önünde dur.
Canım.
Hadi.
Yes.
Ha.
Önce bir bana bakın böyle beraber.
Ne yapalım?
Beraber bir bakın bana. Gir babanın koluna. Çok güzel.
Sırma saçtı. Evet.
Evet.
Geç sen de çekin istersen.
Yok yok tamam yeter.
Bir saniye, bir saniye.
Alsın.
Evet. Gelin.
Şeyi takılmasın.
Tamamdır tamam.
Yok istemem salonda.
Ben çıkayım buradan.
Ben alamam sen alamam.
Aynen.
Mustafa geri gel oğlum. Geri gel Mustafa.
Aç aç aç. Salonda istemem kapalı.
Şey yapmadım. Çok güzel değil.
Tamam.
Gel güzel değil.
Tamam hayatım, oldu. Çok güzel.
Gene sıkışacak arabaya.
Düğün salonunda görüşürüz o zaman.
Tamam.
Ben gideyim girişi alayım.
Bir şeyi aldık değil, testi mesti.
Yukarıdan ne inecekti ondan aldınız?
Testi alındı mı? Bilmem aldım. Yani burada da testi ama. Siz koydunuz arabaya anne. Eminsin. Şey, anı defteri falan alındı. Hadi. O yetişemeyecek herhalde.
Geldi. Görmezsen yetişemeyecek herhalde.
Ne?
Kullanayım, korna olacak. Benim biraz fazla mı kaçtı? Bizimki biraz garip çıkıyor. Şu kornaya basar mısın lütfen?
Dörtlüleri kapat.
Direkt fotoğrafa geçelim.
Evet, fotoğraf çekelim.
Yalnız ben video çekiyorum Meral'cığım. Evet, düğünün ilk dakikaları. Fotoğraf çekimini izliyoruz. Ama çok güzel olmuşlar. Keşke dışarıda olsaymış hakikaten.
Oo, anne kapat kapat.
Niye annem? Evet ya.
Video.
Düğünün başlamasına az kaldı. Biz fotoğraflarımızı çektik.
Biraz estetik.
Buyurunuz.
Biraz estetik ol.
Buyurunuz.
Çelin gel. Ama o kadar kız yok yani şu an. Çelin gel Tuğçe'ye seslenin.
Meral. Meral sen bu taraftan gel istersen Gülden ablanın bu tarafından Photoshop yap.
Bağladım.
Tamam tamam, öyleyse öyle olsun. Ben karışmıyorum.
Gel sen haklar gelecek. Gel Çelin, hiç umursama elbiseyi.
Nedime olabilecek potansiyelleri görüyorum. Şu an.
Vallahi ya. Fatma ile İsmail nerede ya?
Bir şey söyleyeyim. Yerde çukur var, düşersen
Sen daha geliyor. Tuğçe'di.
Kırarsın ayağınızı.
Benim sıfırlarım var.
Neyin var?
Arabada.
Güzel oldu. Açık renkler, koyu renkler. Acaba açık renkler kenara, koyu renkler bu yanına mı denesek? <laughs>
Yok ya, renge takmıyoruz artık.
Yok böyle çok güzel oldunuz. Hani sen de açıksın ya, o yüzden dedim ben.
Gelinin önüne bir tane koyu gelse, kızının önüne bir tane açık gelse.
Ha evet.
Ama yok öyle elbise.
Şu an yok ki.
<laughs> Siz varsa elimizdeki bu.
İki tane gelin var.
Siz bir çektirin.
Abi.
Ha.
Abi.
Ha.
Abim değil o ama.
Abim burada.
Şeyler gelmedi mi? Beryalar falan.
Görmedim.
Onlar da Nedime olacaktı.
Görmedim birini.
Olanla o zaman hadi.
En kötü bir kişi daha isterim ama.
Çeloş gel canım sen buraya.
Biri bu tarafa, koyu renklerden biri.
Tamam, evet, aynen.
Tamamdır. Ay süper oldu.
Koyudan şey koyuya gidelim.
Yaklaşın ama bence birazcık.
Yaklaşın.
Böyle bir de kahkaha atın ama ha, eğleniyorsunuz, kahkaha atın.
Bir normal poz çekelim.
Ya olsun, çekin canım normalinizi de öbür türlü de çekin.
Yes, önce bir normala.
Meral yaklaş.
Eller aşağıda olsun önce.
Yanına uzanabilirsin.
O dedim sana benim daha müsaitim oturup kalkmaya, onların elbiseleri sıkıntı.
Tamam.
Meral de oturabilir ama.
Daha ne demeler çekelim?
Ha?
Meral de oturabilir. Meral'in eteği geniş, Fatoş'un eteği geniş.
Ne demeleri nasıl çekelim?
Tamam.
Yes.
Geniş etekler Fatoş oturur, Meral oturur, Kumsal oturur.
Gel birazcık daha öne.
İki kişi.
Bir şey değil, hiç sıkıntı değil.
Ha Müjde de var. Gelsin.
Gelen varsa iki kişi gelsin.
Ya.
Yoksa hiç gelmesin.
Ya yok.
Ama eksik olur.
Bir Nedim'e daha gelir.
Gel ana.
Ya.
Çiçeklerini keşke hepsini buraya
Çiçek, çiçek.
Vallahi yapmam bir daha böyle şey. Alalım seni sıraya.
Ha,
Yes, gel böyle ona.
Şey var, çiçeğin var.
çiçeği geldi.
O bir el diyor. O bir el diyor. Yes. Gel hanım, gel birazcık daha öne. Gel birazcık daha gel.
İnsan böyle bir
Ne yapıyorum şimdi?
Ha, aha öyle tamam.
Gel biraz daha öne. Ve şeklini yapalım biz de böyle. Gel gel biraz daha gel. Çok az daha gel. Yes. Onun arkasına alayım sizi. Daha gel. Onun arkasına alalım.
De yapalım. Uçan kuşlar.
Aynen bu şekilde alalım. Çok açıldı. Biraz daha kapat. Yes. Devam edeyim.
Daha kimse yok içeride. Yap istediğin kadar.
Yok. Gelinliğimin çözülüp tekrar bağlanması gerekiyor. Şu an doldurup evet, dinlenmek istiyorum.
Durmak isteyin. Çekelim.
Bir daha Daisy'siyle çekelim daha bitsin.
Tabii.
Fatoş sana veriyorum. Kızları gördün. Maksimum 2-3 kişi daha gelecek. Tamam. Gelsinler. Dizilimi. Önce yapan tek kızlar.
Nedimeler ayrılmasın böyle bir şekilde alayım sizi.
Tek kızlar.
Böyle kenardan.
Sonra da çiftler. Tamam. Önce mesela
Eşi olmayanlar böyle.
Önce Daisy'nden çekelim şimdi.
bilmem kumsal belki abisiyle. Tamam bir saniye bir şey anladım canım.
Mum tutacaklar mı?
Mum yok. Bir kumsal abisiyle isterse abisiyle yürüsün veya Meral'le yürüsün tek. Engin de var. Engin de var veya Meral yanına kabul edersen bir abimiz vardır yanına
Evet.
Tabii canım, hiç sıkıntı değil.
girebilir.
Sen dekor ayarla, sıkıntı değil. Ne olacak?
Tamam. O zaman sen al abini.
<laughs> Yani.
Şey alsın, Meral Engin'i alsın. O bilenin eşi var zaten.
Tamam.
Tamam. Sen siz Engin bilerini. Ya. O zaman ben yok. Gelin teyze.
Güzel kızlar. Bak kavalyeleriniz de hazırlandı.
Nedimeler ayrılmasın.
<laughs> Kavalyeyle yürüyeceksiniz.
Pardon. Nedimeler ayrılmasın.
Evet, siz buradasınız. Biz gidiyoruz. Hoşça kalın.
Ha, gelsin Hüseyin.
Yani en azından.